Sanık Akgün'ün tutukluluktan tahliyesine karar verilmesini kamu adına talep ve mütalaa olunur.
İddia makamının istemi uygun bulunduğundan sanığın atılı suçtan tahliyesine karar verilmiştir.
Eray.
Geçmiş olsun. Eyvallah.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Ne yaptın? Nasıl çözdün?
Onu boş ver ya. Artık dışarıdayım. Bunu bilin yeter.
Aynen. Kutluyoruz o zaman.
Kesin. Hadi gidelim. Hadi.
Akgün.
Bunun ne işi var burada ya?
Bana bak. Salı verilmenin sancaktarlarla bir alakası yok inşallah.
Hayır abi değil değil mi? Bak seni de kaybetmeyelim abi.
Oğlum sa sakin ol.
Geçmiş olsun Akgün Gökalp.
Eyvallah.
Nasılsınız beyler?
Şükür iyiyiz birader.
Eyvallah.
Konuşalım biraz.
Geliyorum ben.
Abim çok geçmiş olsun dileklerini iletti. Bu yaptığın şeyi bayağı takdir ediyorlar yani.
Eyvallah.
Artık sana da babana da kimse dokunamaz. Merak etme.
Eyvallah tamam. Bu kadarsa söyleyeceklerin tamam gidelim.
Bir şey söyleyeceğim. Bu işle benim bir alakam yok biliyorsun değil mi?
Sen öyle diyorsan.
Ben senden böyle bir şey ister miyim?
İnsan kaderini seçemiyor Soner. Ben içine doğduğum dünyanın farkındayım. Takma oğlum kafana o yüzden. Sıkma canını.
E, Çeşme'de ben söylüyordum sana bunları. Oralı olmuyordun o zaman.
Çeşme geride kaldı. Artık başka bir dünyadayız. Hadi selametle.
Bir dur ya bir dur. Ne acele ya hemen gitmeler falan. Kaçıp gidiyorsun hemen, ne oldu?
İşlerim var oğlum, işim gücüm var. Derdim tasam var.
Benim de işlerim var. Hatta belki bir tanesi için senden yardım isterim diyordum.
Nedir?
Şimdi söyleyemem. Yarın sabah buluşur hallederiz, olmaz mı?
Bak derdim tasam dışında bir şeylere bulaşmak istemiyorum şu ara. Maruz gör.
Benim de senden başka güvenecek kimsem yok.
Bana da güvenme.
Güvenmeyeyim mi? Öyle mi? İyi, öyle olsun. Yeni numaram var burada.
Sabaha kadar vaktim var. Eğer fikrin değişirse yanımda olmanı isterim yani. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.